Kimler Geldi Kimler Geçti'nin ikinci sezonunu izledim. Biraz konuşmak istiyorum. Baştan söyleyeyim, spoiler içerir. İlk sezon biterken açıkçası ben böyle bu sezon daha arkadaşlıkların arasındaki dinamikleri konuşuruz diye düşünüyordum. Çünkü aslında bayağı Leyla karakteri ihanete uğramış gibiydi. Yani arkadaşları tarafından Ömer'in ihanetinden, aldattığından haberleri vardı bazılarının ve buna rağmen hiçbir şey söylememişlerdi. O yüzden bu çok güzel, çok mükemmel gördüğümüz arkadaşlık ilişkilerinde bir değişiklikler, bir yüzleşmeler olur diye düşünüyordum. Hiç öyle bir şey görmedik. En sevdiğim yanı tabii ki Leyla karakterinin kombinleri oldu, takıları oldu herkes gibi. Bu sezon saçını kesebildiği için devam eden projesi olmadığından saçları da ayrı bir güzeldi. Şimdi dizide belli bir yerinde burada Esra Ruşen orada yine Esra karakterinde mi oynuyordu bilmiyorum ama eskiden tanıdığı bir zamanda bir gönül ilişkisi olan bir beyle bir karşılaşmasını izliyoruz. İskender mi neydi adamın adı? Ve orada sonrasında telefonlarını veriyorlar ve o işte izleyenler biliyor. Ve o mesajlaşmaları işte kocası laptop'tan bir yandan işte WhatsApp'a çıkmış orada görüyor. Ben buna çok sinirlendim ve açıkçası şaşırdım. Bununla ilgili çok yorum yapan da görmedim. Çünkü mesajlaşırken yüzünü görüyoruz, halini ve tavrını görüyoruz. Bayağı flörtözdü. Hatta izlerken yani ben dedim ki bildiğin flört ediyor yani. Bana göre bu ihanettir mesela. Herkese göre değişir. Ama orada mesela arkadaşlarının yine canla başla savunması var. Ya başından savmaya çalışıyordu falan filan diye. Halbuki bayağı ne kadar gülümseyerek falan mesajlaştığını onlar da gördüler. O yüzden bu arkadaşlık ilişkisini ben kendimce çok dürüst bulmuyorum. Yani şu karakter her yerden ben sıkıntılıyım, bir yerden bir patlak vereceğim diye bağırıyor zaten. Ama beni en çok rahatsız eden kesinlikle yani eski karısıyla olan ilişkisi inanılmaz rahatsız ediciydi ve herkesin gözünün önünde yaşıyorlar. Kimse de bir şey demiyordu. Çok absürt geliyordu yani bu bana. Özellikle bir sahne var ki, hatta iki sahne var. Bir tanesi piyanonun üstünde yatıyor. Sarhoş olmuş kadın, bu piyano çalıyor. Diğeri de bu annesi Leyla ve Defne bunların evleneceklerini kutluyorlar. Böyle kadeh kaldırıyorlar falan. İnanılmaz saçma yani. İnanılmaz saçma. Son olarak benim fav karakterim Buddy ile ilgili bir şeyler <laughs> söylemek istiyorum. Senaryo genel anlamda zaten Buddy'nin etrafında dönüyor. Aralarında aşkı en güzel yaşayan <laughs> kesinlikle Buddy diye düşünüyorum. Ve Buddy'yi yatağa almadığı bir sahne var Cem Murathan'ın. Bana göre o ilişki orada zaten çoktan bitmeliydi. Yani tam demiştim ki bu ilişkide Leyla Ömer gibi oldu. Ömer'in yerini aldı ki sonra bir flashback sahnesi yaptılar. Hani cuk oldu. Gerçekten o ilişki orada bitmeliydi.